Kimsenin memleketin dinamikleriyle bir oynama, dinamiklerini dinamitleme hakkı yoktur.
Yalnızca kısa bir görüşme Ünlü'nün açılım Amerika'nın projesi sözlerini Devlet Bey haklıya döndürmeye yetti.
Anaları var, babaları var, yemezler, yedirmezler. Herkes haddini bilecek.
Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Bahçeli'nin Öcalan çıkışını en ateşli eleştiren isimlerin başındaydı. Herkes haddini bilecek dedi, ateş püskürdü. Ne olduysa Alaaddin Çakıcı ile görüşmesinden sonra oldu. Söylemleri bir anda değişti. Hatta Devlet Bey'in sözünün doğruluğu ortada dedi.
Apo kim ya?
Alaaddin Çakıcı Cübbeli ile görüşmesinden birkaç gün önce M H P Genel Merkezi'ni ziyaret etmiş, Bahçeli ile kol kola girmişti. Çakıcı'nın bir sonraki durağı Ahmet Mahmut Ünlü oldu. Ziyaret sonrasında da ilk işi Bahçeli'yi eleştirdiği videoyu kaldırmak oldu. Ardından Bahçeli'nin sözlerine destek verdi.
Burada kırk bin şehit var, gazi var. Bu kadar şehitlerin, gazilerin yetimleri var.